Türkiye sağlık devrimini kararlılıkla sürdürüyor. Sağlık sistemimiz şehir hastaneleri yatırımlarıyla günden güne daha da güçleniyor. Konya Şehir Hastanesi hizmete açıldı.
Dört hastaneyi tek kampüste toplayan yeni şehir hastanemiz, ileri tıp teknolojileri, tam donanımlı ameliyathaneleri, gelişmiş olanakları, yüksek yoğun bakım kapasitesi ve uzman sağlık personeli ile hastalara uluslararası standartlarda tedavi imkanı sunacak.
Trijenerasyon sistemiyle kesintisiz enerjiye sahip olan hastane, ikinci fazıyla birlikte tamamlandığında 419.508 metrekarelik dev bir sağlık kampüsüne dönüşecek.
Şehir hastaneleri benim rüyamdır.
Koronavirüs ile mücadelemize de büyük katkılar sunacak olan sağlık sistemimizin yeni gözdesi Konya Şehir Hastanesi açıldı.
Türk sağlık sistemi gücüne güç katmaya devam ediyor. Şehir hastaneleri, hayata hayat katan sağlık devrimi.